Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hiremco'nun üretim tesisindeyiz. Arkadaşlar çalışıyor. Ben de birazdan yanlarına gideceğim. Burada montaj aletleri var gördüğünüz gibi, daha doğrusu makineler var. Optik makineler var, çalışan insanlar var. Hepsini göstermeye çalışacağım. Sıfırdan üretim nasıl oluyor bunları göreceğiz. Ben de böyle şeylere meraklıyım. Sizin de meraklı olduğunuzu biliyorum. Şimdi gidelim. Hemen şöyle bir sürece göz atalım. Evet arkadaşlar, şimdi PCB bu şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi çıplak. Gizem Hanım da bize yardımcı olacak sağ olsun. Tabii ki sürece o hakim olduğu için yardım istedik. O da kırmadı.
Merhabalar. Bize boardlar bu şekilde geliyor. Üzerinde hiçbir işlem yapılmamış şekilde biz bunları alıyoruz ve üretim sürecimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu hat üzerinden. Önce magazinleri diziyoruz, boş PCB'leri tek tek. Sonra printer'ımızda komponentlerin üzerine dizdiğimiz komponentleri dizebilmek için lehim çekiyoruz. Şu şekilde.
Normalde kapalı oluyor arkadaşlar da biz şimdi özel olduğumuz için biraz açtık. Yani dikkat ediyoruz yine sürece. Gizem Hanım, bir de temizlik olayı vardı. Ses de fazla ama idare ederiz artık orayı. O temizlik olayı nasıl oluyor ve önemi ne bu cihazlarda?
Evet, en önemli olan maddelerden biri temizlik olayı. Şimdi zaten yapacak onu. Her PCB'ye lehim çekildiğinde görmüş olduğunuz bu alan eleğin alt yüzeyini temizliyor. Şimdi gözlemleyeceksiniz zaten. Şu an temizledi ve tekrardan ikinci PCB'yi aldı içine.
Şu an temizlendi ve bu gümüş alaşımlı değil mi lehim?
Aynen, kullandığımız lehim gümüş alaşımlı bir lehimdir. Kurşunlu krem lehim kullanıyoruz.
Bir de şeyi soracağım. Bana şey demişlerdi. Mesela daha kaliteli bir üretim olsun diye bunu sürekli yeniliyormuşsunuz siz.
Bu kendini yeniliyor aslında. Şöyle şundan alabilir miyim bir? Bunun içerisinde yaklaşık 100 tane top var.
Evet.
Tamamen şu elek çerçeve boyu uzunluğunda. Biz bunu buraya takıyoruz. O kendini sürekli yeniliyor. Yenisini alıp çekip eleğin altını temizliyor.
Yani fazla lehimi oradan toplamış oluyor değil mi?
Fazla lehimi oradan toplamış oluyor.
Anladım.
Tıkanmış elekteki gözenekleri açıyor.
Burada lehimlemeyi yaptık. Sonra sürecimiz devam ediyor.
Aynen. Sonra bu şekilde lehim çekilmiş olarak.
Şimdi burada lehim çekilmiş halini görüyoruz arkadaşlar. Biz demo bir kart üstünden gösteriyoruz şu anda size. Çünkü biliyorsunuz süreci baltalamamak adına demo bir karttan gösteriyoruz. Burada da komponentler yerleştiriliyor değil mi?
Evet.
Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Kaset gibi kaset gibi dizilmiş. Bayağı da bir çok var. Umarım görüyorsunuz. Şurada da makine otomatik bir şekilde diziyor bunları.
Bu makinenin da pick and place'ini dizeceğimiz ürüne göre hazırlıyoruz. Yani her bir komponentin, kartların çalışabilmesi için her bir komponentin kendine has bir X ve Y koordinatları var. Onların hepsini tek tek hazırlayıp sonra makineye buradaki malzemeleri buradaki feederlara takıp çalıştırıp aktif hale getiriyoruz.
Bu kısımda hiç insan eli değmiyor tabii ki.
İçeriye değmiyor. Ama içeriği aktif edene kadar her yere insan eli değiyor diyelim. <laughs>
Şimdi buradaki sürecimiz ne oluyor?
Dizildikten sonra içerideki kart çıkıyor. Burada yani takılması gereken harici bir malzeme varsa o takılıyor veya göz kontrolü oluyor. Daha sonra da fırının içine giriyor.
Merak edenler için söyleyeyim arkadaşlar, hani makine kontrol ediyorsa gözle ne gerek var falan, ama oluyormuş yani. İnsan gözü makineden daha iyi çalıştığı durumlar olabiliyormuş. O yüzden hem makineyle kontrol hem de insan gözüyle kontrolle hani aksilikleri sıfıra indiriyorlar diyebiliriz bu şekilde. Burada kontrolümüzü yaptık. Şöyle göstereyim. Zaten burada da eklenecek komponentleri görüyorsunuz arkadaşlar. Demo kartımıza bunları ekliyorlar şimdi.
Fırınımızın ısı ayarı tamamen içeride dizmiş olduğumuz kartın üzerinde kullandığımız komponentlere göre ayarlıdır. Her üretimde onları değiştiriyoruz biz.
Bir de şey demiştiniz bana, bu lehimin ısı şeyi 240 dereceye kadar demiş.
Evet, 230 ile 240 derece arasında. Fırınımızın en son zonundaki ısı değerimiz o yüzden 240 derece.
Evet.
Onlara çok dikkat ediyoruz üretim sürecinde.
Ben çünkü önden bir brief aldım arkadaşlar, yani bilgi aldım. Bu fırın ısınarak ilerliyor yani 120'den başlıyordu değil mi?
Evet, 120'den başlıyor. 240'a kadar çıkıyor ve 20'şer 20'şer, 30'ar 30'ar artıyor. 7 zonlu bir fırındır bu.
Yani 7 bölümlü arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle ısı bölümlerini görebilirsiniz buradan. 120'den 240'a kadar. En sonunda bir soğutma yapıyorsunuz.
Aynen. En sonunda bir soğutma yapıyor.
Zaten şu bacadan da anlaşılıyordur az çok.
Aynen. Yani 240 dereceye geçtikten sonra şu alanda bir soğutma yapıyor şu kısımda.
Sonra da optik kontrole giriyoruz değil mi?
Şöyle elimizi tuttuğumuz zaman da hissediyoruz zaten o soğukluğu.
Ben şimdi sokmayayım elimi. <laughs> Ne olur ne olmaz. Uzman eli gitsin.
Fırından çıkan kartlarımız bu 2D dediğimiz optik inceleme makinamıza giriyor. Orada da ayarlı, yani tamamen bizim ayar ne istediğimize bağlı. Kayık malzemeyi hani üzerindeki komponentlerin kayık olmaması, işte lehimlerde eksiklik olmaması gibi düzenlemeler yapıyoruz. Bunun da bir programı var, onu da hazırlıyoruz. Daha sonra bize en doğru, en uygun kartı buradan veriyor.
En son çıkış kısmı burası.
Hatalı olanları da ayırıyoruz.
Yani bu kızaklara bile kendisi koyuyor değil mi bunları?
Aynen, kendisi koyuyor.
Siz direkt o kızaktan alıyorsunuz.
Evet.
Sonra buradan nereye geçiyoruz?
Buradaki alandan kartlar dizildikten sonra lehim kontrol, SMD lehim kontrol alanına geçiyoruz.
Tekrar gözle kontrol değil mi burada?
Aynen, gözle kontrol ediyoruz. Gözden kaçan bir şey varsa
Gözden derken mikroskopla direkt.
aynen mikroskopla gözlemliyoruz.
Burada arkadaş zaten kontrollerini yapıyor.
Bir kan verelim mi? Eskiden şey yapardık ya, kan veriyorsun, inceliyorlar lisede filan.
Aynen.
Burada kontrolü yaptık, sorun yok. Sonra
Daha sonra buradaki aşama bittikten sonra burada dip dizgiye geçiyoruz. Yani SMD taraf bittikten sonra üzerine aynen daha büyük ve bacaklı parçaları takıyoruz şu şekilde.
burada daha büyük parçaları diziyoruz diyelim, değil mi?
Şunların hepsi bacaklıdır mesela, arkadan çıkar.
Evet, uzun. Yani bacaklı dediğimiz o arkadaşlar, uzun arkadan tırnak gibi çıkıyor.
Aynen. Evet.
Burada arkadaşlar da onların dizilimini yapıyor.
Aynen. Buradaki işlem bittikten sonra da bunlar tekrardan bir makineye giriyor. Pota dediğimiz bir makina.
Evet, onu da şimdi göreceğiz. Arkadaşların eli yalnız çok hızlı.
Evet. Biraz yavaş.
Biraz alışkanlık ama biz gösterelim diye yavaşladılar ama yine de hızlı. Kolay gelsin. Şimdi buradan da en son aşamaya geçiyoruz, değil mi?
Evet, en son aşama.
Şimdi bu son kısım değil mi Gizem Hanım?
Evet, bu son kısım.
Buraya geldi o parçalar. Yani bacaklı parçalar dediğimiz şeyler dizildi.
Aynen. Fikstür dediğimiz, yani kullandığımız potadan geçerken kalıp demek.
Kalıp demek değil mi aşağı yukarı? Evet.
Aynen. Yönüne göre diziyoruz, yerleştiriyoruz bunları.
Bu lehimlenmemesi gereken yerleri kapıyor değil mi? Benim anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Şöyle göstereyim hatta ben size. Şu an mesela şu malzemeler oynuyor.
Evet.
Görüyorsunuzdur. Yani görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Görüyorlardır, evet.
Şimdi mesela bunu lehimli değil.
Bunlar lehimli değil.
Bunu şuraya oturtuyoruz. Bu şekilde.
Bandı oturdu.
Aynen. Şimdi önce flaks atacak mesela.
Şimdi
Altının bir flaks yemesi lazım ki lehimi güzel alabilsin diye.
lehimi daha iyi tutsun diye değil mi o?
Aynen.
Bu lehim pastası gibi bir şey mi oluyor? Nasıl?
Lehim pastası gibi bir şey oluyor.
Evet, değil mi malzeme olarak?
Aynen.
Şu an aşağıda o işlemi yapıyor. Tabii her aşamasına giremiyoruz Discovery gibi. Ama olsun.
Açayım mı bunu?
Olur. Eğer zararı yoksa.
Daha yakından herhangi bir zararı yok. Bunda da aynı içerideki pota gibi ısıtma sistemi var.
Bir ısıtma mı var?
Yani PCB'yi lehim almadan önce lehimi alabilecek kıvama getiren bir ısıtma sistemi var. Alayım. Burada da zonlar var mesela. Isıtıyor.
Yine burada da sıcaklık artarak mı gidiyor?
Burada standart gidiyor.
Standart.
Standart gidiyor. Sadece bacakları, malzemelerin lehim alacağı petleri, bacakların ısınmasını daha iyi lehim alıyor.
Bu sayede daha iyi lehim tutuyor.
Asıl sıcak olan kısım burası.
Bir nevi lehim havuzunun içinden geçiyor.
Evet. Şu an zaten
Şu an bir çıtırtı geliyor zaten, o lehimler falan tutuyor ama siz onu duyuyor musunuz bilmiyorum. Buranın bir makine gürültüsü olduğu için o belki duyulmuyor da olabilir.
Normalde bu süreçte bunların hepsi kapalı oluyordu arkadaşlar. Biz şimdi size gösterelim diye bazı kartları feda ederek işlemi yapıyoruz. Buradan da çıkışımızı alıyoruz. Her bir tabloda 4 tane var değil mi kart?
Aynen, her bir tabloda 4 tane var.
Burada tekrar bir kontrol ediyorsunuz.
Burada alırken şöyle bir göz kontrol, yani gözümüzle bakıyoruz ama içeride gene diğer arkadaşlar lehim kontrol yapıyorlar dip malzeme.
Yani tekrar o göz kontrole gidiyor.
Evet. Göz kontrole gidiyor. Bu bacaklar mesela uzun, onlar kesiliyor. Tamamen hani satışa uygun hale getiriliyor.
Anladım. Şu anda satışa uygun değil. En son oraya gitmesi gerekiyor değil mi?
Değil. Evet.
Tabii. Şimdi sürecimiz burada bitti gibi arkadaşlar. Dediğimiz gibi son kontrole gidecek bunlar. Sonra üst katta tekrar hani cihazlara takıp, yani televizyonlara falan takıp uyduya bağlayıp falan kontrolleri var. Uydulu cihazlar o şekilde, uydusuzlar direkt televizyona takılıp kontrol ediliyor. Süreç aşağı yukarı bu şekilde işliyor arkadaşlar. Hani hızlıca bir göstermeye çalıştık. Gizem Hanım da sağ olsun çok güzel anlattı bize süreci. Zaten işlerine çok hakimler. Hani diğer arkadaşlar olsun, Gizem Hanım olsun işlerine çok hakim. Benim de çok hoşuma gitti. Çok keyif aldım açıkçası buradan. Gayet de gelişmiş makineler. Fiyatlarını zaten konuşmayalım. Herkes çok sever böyle şeylerin fiyatlarını. Ama deli fiyatları var. Her şey de Hiremco'nun üretimini yapmak için burada bulunuyor. Arkadaşlar bu şekilde çalışıyor. Yukarıda da arkadaşlar var. Biz o kısımlarını göstermeye çok şey yapmadık. Düşünmedik çünkü zaten televizyona falan takacaklar için çok önemli değil. Bizi ilgilendiren kısım bu kısımdı. Hani kaliteli üretim olsun diye sürekli temizlikleri yapılıyor. Gümüş alaşım kullanılıyor lehimlerde. Hani gördüğünüz gibi kontroller sık sık yapılıyor. Ben aslında şunu da merak edip sordum özellikle. Ya dedim bu optik hani cihaz kontrol ediyor. Bir daha ne diye dedim hani götürüp bir insana kontrol ettiriyorsunuz. Çünkü ben makineye daha çok güvenen bir yapım varmış galiba. Ama şunu da söylediler, çıkabiliyormuş yani. Sorun burada da çıkabiliyormuş. Hem burada optik kontrol yapılıyor. Bakın hani makineden geliyor, optik kontrol yapılıyor. Sorunsuz deniyor ama orada bir daha kontrol yapılıyor. Sonra buradan diğer lehime gidiyor bacaklarla, sonra bir daha kontrol yapılıyor. Bir de üst katta kontrol yapılıyor. Yani 3-4 kere falan değil mi kontrol?
Aynen, 3-4 kere kontrol ettiriyor.
Yani bundan sonra artık sorun çıkması da bayağı insanın şanssız olmasını gerektiriyor herhalde.
<laughs> Evet.
Değil mi?
<laughs> Yani biz elimizden geldiği kadar yani kaliteli bir ürün üretmeye çalışıyoruz burada.
Bir miktar da pahalı yapıyor tabii ki bu malzemeleri.
E tabii.
Makineler de bir süreçte eskiyor. Bunların yenilenmesi gerekiyor filan. İşte arkadaşlar bunların hepsini bir araya getirmeye çalışıyoruz biz de, üreticiyi, tüketiciyi filan. Hani en uygun bir şekilde üretim yapsınlar, en iyi şekilde ve en uygun fiyata sunsunlar diye ama hani ister istemez fiyatlar istediğimiz kadar düşmeyebiliyor. Sebepleri de bu tarz şeyler olabiliyor. Artık videomuzu burada kapatabiliriz. Gizem Hanım'a teşekkür edelim. Bir el sallayın Gizem Hanım. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Gizem Hanım gerçekten konuya çok hakim. Şimdi videomuzu burada kapatalım. Şöyle ben de sizlere el sallayayım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.